Biri geldi mi biri gelmez zaten.
Bir teselli, diş sağlığı bir sanat. Dentaltinova'da siz de bir yıldızsınız. Yıldız gibi parlayın, diş sağlığınız bizde. Gelin birlikte gülelim, her şey harika olacak. Diş taşı temizliği, beyazlatma da var. Dişleriniz ışıltılı, bu klinikte çok var.
Tekirdağ Yeni Haber, Ersin Bilmeç bir 20 Kasım'da bir doğum günü şey yaptın mı?
Özenle bakarız sana, her şey yolunda. Gülüşünüz parlak olsun, bizim işimiz bu.
20 Kasım.
20 Kasım.
Dentaltinova, gülüşün parlasın. Diş sağlığında bir
Güzel olsun.
Böyle hareketli.
numara, hep yanındayız.
İşte neyse var.
Güler yüzlü hekimler, en iyi tedavi.
Unutma. Neyse masrafın.
Her şey mükemmel, hoş geldiniz.
Yani şeye, o neydi hani şeye, ne diyorsun?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hani
Hoş geldiniz. Her kontrol, her tedavi güvenli ve rahat. Burada sağlık en ön planda.
kaçıncı yaş günü olduğunu falan gerek yok.
Bizde sorun yok, rahat. Randevularınızı bekleriz.
20 Kasım değil mi?
20 Kasım.
Gülümsemeniz değer. Altınova'da diş sağlığı her şeyden önemli haber.
Sürpriz olsun bu. Bomba gibi bir şey.
Ben de.
Tamam. Hadi bakalım.
Gülüşün parlasın, diş sağlığında bir numara. Hep yanındayız, güler yüzlü hekimler, en iyi tedavi. Burada her şey mükemmel, hoş geldiniz. Sabah kalktım, dişlerimi fırçala. Altınova'dayız, gülümsemek harika. Diğer kliniklerde var ama biz fark atarız.
Ses ses.
Diş sağlığı işte burası.
Ses ses.
Diş taşı temizliği, beyazlatma da var. Dişleriniz ışıltılı, bu klinikte çok var. Özenle bakarız sana, her şey yolunda.
Çok önemli değil ya. Çok önemli değil ya.
Evet. Bu tarafa mı? Nasıl dönüyoruz? Nereden çekiyoruz? Hocam. Nereden çekiyoruz? Merdivenden mi konuşacaksınız?
Merdivenden
Kim konuşuyor? Merdivene alayım şöyle.
Merdivene mi tutayım?
Merdivene, merdivene. Merdiven herkese görecek şekilde.
Merdivende. Tamam, yukarıda mı?
Tabii tabii. Biz de rahat çekelim.
Evet. Tam Sait abi.
Bir teselli, diş sağlığı bir sanat.
Kim konuşuyor? Kim konuşuyor ablacığım? Hadi.
Melis merdivende mi olsun?
Evet.
Zaten kalabalık değil.
Tamam işte kalabalığa dönerek.
Daha iyi olur. Kimler geliyor? Kurdelenin arkasına alalım. Fotoğraf çekmek için falan da iyi olur.
Konuşmacılar burada olacak.
Tabii. Geçin.
Dur ben de geçeyim.
Siz bekleyin isterseniz. Biraz daha geri çıkalım biz.
Siz geçin böyle.
Böyle geri çıkalım. Tamam mı çocuklar? Evet.
Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Altınova Diş Kliniği bugüne mahsus olan bir diş kliniği değil. Dededen toruna olan bir şey. Rahmetli babam torunlarına güzel bir meslek bıraktı. Ve şu anda da onu yani 100 yıllık bir mesleğin devamını torunları getiriyor. Ona da teşekkür ediyorum böyle bir şey açtığı için. Bugün belediye başkanımız açılış yapacaktı ama çok önemli bir toplantısı çıktı. Gelemedi. Altınova Belediye Başkan Yardımcımız da aynı şekilde bir meclis toplantısı vardı. Ona katılmak zorunda oldu. O yüzden açılışı biz yapıyoruz. Bütün buradaki herkese hayırlı uğurlu olsun. İnşallah çok güzel bir şeyler kardeşlerimiz sunacaktır size. Bütün hekim arkadaşlarımız ve kadrosu olarak hepsine teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Açılışa geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum. Burada olduğunuz için, bizi yalnız bırakmadığınız için. Teşekkürler.
Nacizane ben de hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sayın misafirlerimiz. Şimdi açılışı kardeşim yapacak. Tekrar hoş geldiniz. Artık söyleyecek bir laf bulamıyorum. Sağ olun, var olun.
Bilal kurdeleyi kaldırın biraz yukarı. Bilal.
Dent Altınova, gülüşün parlasın.
Tamam. Tamam, çok değil.
Diş sağlığında bir numara, hep yanındayız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Güler yüzlü hekimler, en iyi tedavi. Burada her şey mükemmel, hoş geldiniz. Sabah kalktım, dişlerimi fırçala.
Çok teşekkürler.
Altınova'dayız, gülümsemek harika. Diğer kliniklerde
İkramlarımız var. Hepinizi üst kata davet ediyoruz.
dişin sağlığı işte burası. Diş Taşı temizliği, beyazlatma da var. Dişleriniz ışıltılı, bu klinikte çok var. Özenle bakarız sana, her şey yolunda. Gülüşünüz parlak olsun, bizim işimiz bu. Her kontrol, her tedavi, güvenli ve rahat. Burada sağlık en ön planda. Bizde sorun yok, rahat. Randevularınızı bekleriz. Gülümsemeniz değer. Altınova'da diş sağlığı her şeyden önemli haber. Dent Altınova, gülüşün parlasın. Diş sağlığında bir numara, hep yanındayız. Güler yüzlü hekimler, en iyi tedavi. Burada her şey mükemmel, hoş geldiniz. Her gülüş bir teselli, diş sağlığı bir sanat. Dent Altınova'da siz de bir yıldızsınız. Yıldız gibi parlayın, diş sağlığınız bizde, gelin birlikte gülelim, her şey harika olacak. Kapanış bir teselli, diş sağlığı bir sanat. Dent Altınova'da siz de bir yıldızsınız. Yıldız gibi parlayın, diş sağlığınız bizde, gelin birlikte gülelim, her şey harika olacak. Diş taşı temizliği, beyazlatma da var. Dişleriniz ışıltılı, bu klinikte çok var. Özenle bakarız sana, her şey yolunda. Gülüşünüz parlak olsun, bizim işimiz bu. Dent Altınova, gülüşün parlasın. Diş sağlığında bir numara, hep yanındayız. Güler yüzlü hekimler, en iyi tedavi. Burada her şey mükemmel, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Her kontrol, her tedavi, güvenli ve rahat. Burada sağlık en ön planda. Bizde sorun yok, rahat. Randevularınızı bekleriz. Gülümsemeniz değer. Altınova'da diş sağlığı her şeyden önemli haber.
Altınova, gülüşün parlasın, diş sağlığında bir numara. Hep yanındayız, güler yüzlü hekimler, en iyi tedavi. Burada her şey mükemmel, hoş geldiniz.
Sabah kalktım, dişlerimi fırçala. Altınova'dayız, gülümsemek harika. Diğer klinikler belki var ama biz fark atarız. Dişin sağlığı işte burası.
Diş taşı temizliği, beyazlatma da var. Dişleriniz ışıltılı, bu klinik.
De çok var. Özenle bakarız sana, her şey yolunda. Gülüşürüz, parlak olsun, bizim işimiz bu. Her kontrol, her tedavi, güvenli ve rahat. Burada sağlık en ön planda, bizde sorun yok, rahat. Randevularınızı bekleriz, gülümsemeniz değer. Altınova'da diş sağlığı her şeyden önemli haber. Altınova, gülüşün parlasın, diş sağlığında bir numara. Hep yanındayız, güler yüzlü hekimler, en iyi tedavi. Burada her şey.